Arkadaşlar, tarayıcınızda Minecraft oynayabiliyorsunuz ve bunun bir videosunu attım. Şimdi size ondan nasıl shader'ları açabileceğinizi göstereceğim. Ve arkadaşlar, bunun için bilgisayarınızın çok iyi olmasına gerek yok. Arkadaşlar, bu dünyayı ben oynuyorum. Ve arkadaşlar, böyle yaptım ben bu dünyayı. Ve yani bunu sadece tarayıcınızdan açabiliyorsunuz. Hemen gösteriyorum. İlk önce ana menüye geliyorsunuz. Sonra ayarlar. Sonra video settings. Sonra buradan bu Dynamic Lights, Entity Shadows, bunları açıyorsunuz. Burada da var. Bunları da açabilirsiniz isterseniz. Bunları siz seçebilirsiniz. Şimdi shader'ları nasıl açabilirsiniz onları göstereceğim. Arkadaşlar, bir de burada shaders kısmı var. Buraya giriyorsunuz. Sonra şu aşağıya iniyorsunuz. Aşağıdan istediklerinizi açıyorsunuz. Sonra üsttekileri de istediğiniz gibi seçiyorsunuz ve sonra da ama ilk olarak arkadaşlar şu enable shaders'a no yazacak. Buna yes diyorsunuz. Sonra bunların hepsini açın. Bunda altmış dört yazıyor. Bu yüz yirmi sekiz oluyor. yüz yirmi sekiz de seçebilirsiniz. Sonra bunu done diyorsunuz. Ana ekrana geliyor. Back to game ve arkadaşlar, artık oyunumuzun böyle olması gerekiyor.